Emre İle Akıyoruz kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar HEROBRİNE Chamber oynuyorum yanımda. Bugün Ege'de değil, Burak'ta değil. Yanımda Polat var. Hoş geldin Polat.
Hoş bulduk Emre.
Gençler şu en sondaki sağın en sonundaki arkadaş yani MR, aynen MR Pro King 10 şey o yani.
Herobrine olan kanka işte.
Kanka koş. Yardır kanka.
Pro King değil kanka, Poro King.
Pro King. <gasps> O nasıl?
Lan lagına ya. Abi bu ne?
Ah, ah, ah! Düştüm. Lanet olsun.
Kanka biz bunda proyuz.
Aynen kanka, biz bunu uçururuz adamı. Hem de yurt. Aa! İlk defa uçtum. Olamaz. Öldüm. Oğlum ya. Bir saniye, görüş mesafesini 3 yapacağım. Herobrine'i görmek için yükseltmiştim, pardon. Hah. Şimdi Polat. Şimdi Pro King. Kanka ölebilirsin. Kanka ölebilirsin.
Hayır. Hayır, olamaz böyle bir şey.
Lan puan aldı çocuk. Beni geçti ilk defa lan.
Aa, lan ama ya. Lag geliyor, eski yerime atıyor, ölüyorum.
Zıpla işte, zıplayınca oluyor.
Ne yapınca oluyor?
Zıplayınca oluyor. Ha, ben puan aldım. Kanka bu biraz dikkatli olman lazım. Kanka sen tek
Kanka sen prosun.
öldüm ya. Gençler bu arada benim iki tane konum var. Birincisi bugün iki video gelecek. Yani bu videoyu koyarız yani. Bugün ikinci olarak. Bir de arkadaşlar pazar günü GTA 5 videom gelecek. Gider misin? Gider misin?
Kanka.
Terbiyesiz herif.
Kanka seni ben korudum.
Adamın dibisin kanka.
Bak kanka yanındayım, arkanda.
Arkamdaymış lan cidden.
<laughs>
Bekle, ben kaçıncıyım? Lan ben 2 puanlıyım. Abi.
Adamın altını kazdım, adam ölmedi.
Adam produr.
Abi adamın gene altını kazdım. Kırdım.
Cidden mi?
<laughs> Kanka proyum.
Direkt önünde çıkarsa nasıl pro olmayı düşünüyorsun?
<laughs>
Kanka yukarıda falan var mı? Bir baksana, uç.
Dur kanka, adamların önüne geçeceğim. Ha kanka senmişim bu. Ha kanka bak şu.
Ha gördüm gördüm ben. Ya laktan kıramadım. Ya laktan kıramadım ya. Şu server'ın lagından nefret ediyorum ya.
Kanka.
Ya cidden ya.
Ha.
Of. Yemin ediyorum ya.
Kanka ben burada taktik biliyorum.
İğrenç bir lagı var.
Ya kanka tarayarak karşı tarafa geç. Tarayarak karşı tarafa geç.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Dan. Öldüm.
<laughs>
Hadi bizim kırmızılı. Biz kırmızı. <coughs> Sus lan.
Kanka bana da aynısını yaptı.
Mal lan bu. Biz kırmızı takımdık değil mi? Hop. Ha vurdum bir kez. Hop. Arka.
Adam yere boşaltıyordu mal.
Oy.
Hayır kanka. Kanka koru beni, bu kız benim.
Vurdum. Kanka.
Hayır. Ölmeyeceğim. Yes. Kanka bekle bekle bekle. Bekle.
Tamam kanka.
Beklemezsen ben de ateş ederim. Bak benim ok isabetim de iyidir.
Başla.
Ha tamam. Zaten. Kanka oy lag. Felaket girdi drop. Ah, hayır. Uçuramayacaksın bize. Biz bunda Polat'ta proyuz. Altın ikili. Polat uçma. Polat uçamazsın. Polat. Oy. Beni direkt kurtardı. Teşekkür ederim direkt. Hayır. Düştüm ya.
Kanka bunun prosu sen değilsin, benim yani, artık öğren.
Ya git.
Kanka ikisi tamam bunların.
Kanka bizim gibi tim olmak normalde yasak galiba. Kanka. Sen 7.
Kanka bak bana kazma. Bak adam geliyor. Bak böyle yapacaksın, kazacaksın. Kanka bak yanındayım.
Kanka o benim.
Kanka şu ateş ve suyun senden alıp veremediği var.
Aynen beni sevmiyorlar bunlar. Ha düşürdüm ben de bir kişiyi. Kanka timiz. Ha tek kişi kaldı sonra. Allah. Ha tamam. Kanka. Yay yapıyorsun. Yayı biliyorsundur. Lan yanlış yaptım.
Yaptım.
Yaptım mı? Ya zamanım yetmedi ya abi cidden. Nefret ediyorum kanka. Sen kazanıyorsun.
Kanka. Kanka adama sıktım ölmedi. Kanka git mavilere, git git gir gir gir. Tarayarak gir kanka.
Al işte. Hı, geberin. Ya. Oğlum sen kazanacaksın ya. Sinir oldum.
Kanka ben kazanamıyorum bunu, bilmiyor musun?
Oğlum şu an en birinci.
Lan lan bak abi.
Oy ka! Sinir oldum ya cidden ya. Ya deli oldum ya. İlk defa yanımdaki bir konuk kazanacak. Ha öldü.
<laughs> Kanka birinciyim. Oo, kanka birinciliğe bak.
Biz sabahtan beri ne diyoruz mal. Ya arkadaşlar görüyorsunuz bu çocuk mal ya. Aa yok edici düştü. Ha pink. Pink pink pink. İnşallah düşersin.
Lan lan. Ya yanımızdaki zannettim, ona gittim.
Magenta lan o. Yes be, puan aldım. <gasps> Oy oy.
Lan bana ne vuruyorsun mal?
Ben mi vuruyorum mal? Kanka jungle hangisiydi ya? Jungle şuydu sanırsam. Aynen jungle buydu. Aç herifler. Çekilin lan. Ha tamam. Kanka anvillere dikkat et.
Kanka ben bu elde gittim.
Dolu yağıyor, dolu yağıyor. Dolu benim kafama düştü. Kanka 10 puanla birinciliğine sona erecek.
Ozark ölsün.
Kanka nota bloğu yapacaksın.
Ne?
Nota bloğu.
Yaptım.
Ben de yaptım. Ben laktan yapamıyorum kanka.
Yes.
Yani normalde bilirim. Tamam ben atladım, sen.
Ben de atladım.
Kaç kişiyiz lan orada? Sprite. Ah.
O bu mu?
Tamam kırdım ben.
Ben kıramadım. Kıramadım.
Artı 500 549. 549 yaz. Ah, geç yazdın. Tipitana birinci. Oh yeah, Tipitana bende. Aa pardon bekle. 500. Ya 549'du ya. Ya bileydim böyle olacağını ya.
Abi ya birincilik gitti ya. Kanka ben bunu güzel yapıyorum lan.
Kanka. Aynen ben 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
2, 1, bitti.
Bitti. Abi laktan kıramadım. Ya! Ya lanet ya. Lak. Ya arkadaşlar bu cidden bir bahane değil. Videoyu ben çektiğim için beyefendi çok rahat.
<laughs>
Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok seviyorum. <laughs> Bir ara öyle deli bir kro vardı ya. Aa kırdım lan, Diamond'ı kırdım. Son anda kırdım cidden. Git buradan.
Sen beni kesmiştin. Sen beni kesmiştin. Şimdi ben seni kestim.
Öleceğim lan ben zaten. O kanka şu Ozark biri kes. Kanka Ozark'ı kes.
Kanka ben onu kesmek istiyorum da kesiyorlar.
Aa Ozark'la berabere kaldık. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yani birinci oldum diyebiliriz kendime Ozark'la.
<laughs> Üçüncü lan.
Yani
Yok üçüncü benim.
evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki seferde görüşmek üzere. Geldiğin için teşekkür ederim kanka.
Sağ ol kanka. <laughs> Sağ ol kanka.
Hoşça kalın. Bay bay. Kanka diyeceğim bir şey var mı?
Kanka like atsınlar yeter.
Tamam. Polat'ın şerefine bir like atarsanız sevinirim yani. En fazla 4 like almıştım. Onun da üstüne çıkarsak çok <laughs> çok sevinirim arkadaşlar.
<laughs> Kanka süper. Alkış.
Teşekkür ederim kanka. Hoşça kalın. Bay bay.